Ee, hani güzel de bir söz vardır, işleyen demir ışıldar e, misali. Dolayısıyla çok çalışmak ve üretmek, milletimize hizmet sunmak hepimizin mutlak prensibi olmalıdır. Bu anlamda çalıştıkça enerjinizin arttığını da hissedebilirsiniz. İki yıl önce yüz elli günde yüz elli proje diyerek başladığımız e, açılış temposunu hiç kesmeden devam ettik. Hızımızı hep arttırdık diyebilirim. Önümüzdeki beş yıl boyunca da bu hızımızı hiç kesmeden yolumuza devam etmek, e, varsa bir eksiklik gidermek, varsa bir sorun çözüm bulmak ve insanların yaşam kalitesini dünyanın en güzel şehri İstanbul'da en yüksek seviyeye ulaştırmak bizim en değerli sorumluluğumuz. Bu anlamda inşallah beş yıl boyunca da yeni yatırımlarla tam yol ileri prensibiyle ve sloganıyla yolculuğumuz devam edecek. İstanbul'un böylesi büyük bir şehrin coğrafyasına çok büyük e, sorumluluğu olan bir kentin durma diye bir şansı yok. Dolayısıyla durmak, beklemek tahammülü olmayan bu şehirde bekleyen hizmetleri, bekleyen çözümleri hızlıca sunmak hepimizin işbirliği içerisinde de ortaya koymak zorunda olduğu performans. Bu yönüyle çalışıyoruz. Tabii yatırım deyince farklı yatırım e, tarifleri yapılabilir. Biz meseleyi insanımıza, bu şehirde yaşayan herkese yatırım olarak ele alıyoruz. Bütçelerimizi özellikle insanlarımızın hayat standardını yükseltmeye dönük kullanma gayretimiz en üst seviyede. Şehrimizin toplam hayat kalitesini eğer iyi bir seviyeye taşıdığımızda şehirdeki mutluluğun, huzurun da onunla paralel bir biçimde büyüyeceğini de biliyoruz. Tabii Yeşil İstanbul vizyonu bizim için önemli. En baştan beri Yeşil İstanbul tarifini hep yaptık ve onu geliştirerek devam ettik. Bu konuda uzman tarifleri, akademisyenler, bilim insanları, ekolojik çevreyi korumak, doğal çevreyi bu yönde geliştirmek, doğallığı büyütmek ve özellikle doğal alanları da korumak hep önceliğimiz oldu. Yeşil İstanbul tabii e, ortaya koyulan bu tür alanlarla insanların nefes almasını, e, sağlıklı bir çevreye kavuşabilmesini, sosyalleşebilmesini ve aktif olabilmesini de sağlıyor.
Az önce Genel Sekreter Yardımcımızın da ifade ettiği gibi on üç milyon metrekareye aşan bir seviyeye erişmek bizim için gurur verici. Kent ormanlarını açmak, yaşam vadilerini İstanbul'un her noktasında hem vadileri korumak hem de o alanları bir soluk alan, şehrin nefes aldığı bir koridora dönüştürmek ve alanın müsaitliğine göre de çoklu bir takım faaliyetlerin yapıldığı bir e, sürece e, taşımak bizim için bu dönemin önemli bir karakteri olmuştur. Dere yataklarını e, bu yönüyle kullanılmaz halden e, ve de İSKİ'nin bir faaliyet alanı olarak da özellikle bunu taşıyarak ki İSKİ ilk defa vadilere bu denli büyük yatırımlar yapıyor ki dün açıklanan rakamıyla üç milyarın üzerinde bir yatırıma son beş yılda vadileri yaşam vadilerine dönüştürmesiyle beraber başarması çok özenli bir çaba. Bu dönemde bunu daha da yukarıya taşıyacağız. Burada az önce Genel Sekreter Yardımcımız gayet güzel bir şekilde bahsetti. Beykoz'da iki tane, Kartal, Kadıköy, Silivri, Kağıthane, Bakırköy ve Eyüp Sultan'da ve de içinde bulunduğumuz Zeytinburnu, Bakırköy sınırı olduğu için her iki alanda kapsayan bu güzel alanda güzel bir çalışma ile beraber bu parklar insanlarımızın yaşam alanlarına, yürüyüş yollarına, çocuk oyun alanlarına, fitness spor alanlarına, kaliteli dinlenme alanlarına dönüştü. Gerçekten ben de emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İstanbul'umuzda bazı alanlar var ki böyle uzakta durur, oralara pek yaklaşamayız ya da kullanamayız. Bu alanları da büyük kent parklarına dönüştürme konusunda çok özel çalışmalarımız var. Büyükçekmece'de bir milyon altı yüz bin metrekareye yakın bir alanı kazandırdık. Toplam on iki milyon metrekare. Yine e, Ömerli ve bunun gibi bir kısım e, İSKİ havzalarının hem e, doğal, doğal olarak kullanıma açılması, sadece spor, yürüyüş, bisiklet gibi hiçbir atık üretmeyen ve hiçbir çevreyi kirletici unsur olmayan bir biçimde insanların oraları kullanması e, İstanbul'umuza müthiş bir zenginlik kazandıracak. Zaten kullanılmayan alanlar, bu tür alanlar aktif yeşil alan olarak da kent disiplininde kabul edilmiyor. Bu yönüyle de E, İnşallah biz e, bu çerçevede İstanbul'umuzdaki bu alanları büyütmeye devam edeceğiz. İstanbul'umuza bu dokuz yenilenen ya da yeniden yapılan e, parklarımızın açılışı ve dokuz yeni parkımız hayırlı ve uğurlu olsun. E, işbirliği değerlidir. E, bugün e, bu ilçelerden üç belediye başkanımız bize eşlik ediyor. E, ben birazdan e, bu dönem görevine devam edecek olan Zeytinburnu Belediye'mizde Ömer e, Arısoy Belediye Başkanımızla önümüzdeki beş yılı müzakere edeceğiz ve işbirliğimizi nasıl geliştiririz diye konuşacağız. Dün e, yine ziyaretlerimi yaptım. Dün en son akşam Bayrampaşa'yla bitirdik. Bugün dediğim gibi Zeytinburnu ile devam ediyoruz. Yarın Ataşehir'deyiz. Dolayısıyla otuz dokuz ilçemizin otuz dokuzuyla da önümüzdeki beş yılı nasıl geçirmemiz gerektiğini, işbirliğini nasıl yukarıya taşıyabiliriz? Geçtiğimiz beş yılda neyi eksik yaptık? Hangi konuları tamamlayabiliriz? Nasıl davranışlarımızda daha toplumumuzun verimli bir biçimde hizmet almasını sağlayabiliriz prensibiyle bir araya geleceğiz. Ee, şunu ifade edeyim. Hizmet dönemi başlamıştır. Seçim takvimi bitmiştir. Önümüzdeki süreçte milletimizin takdirini, milletimizin huzuru için, hizmet alması için kullanmak vazgeçilmez prensibimiz olacaktır. Amasız fakatsız hiçbir çerçeveyi bu işin etrafını sınırlayarak e, ortaya koyan bir daraltma e, alanına asla koymayacağız, sıkıştırmayacağız. Umuyorum bütün kamu kurum ve kuruluşları, e, bütün yerel yönetim kurumları, ilçeleri, beldeleri, büyük şehirleri ve illeri bu tavır ve davranışla insanımızın mutluluğu ve huzuru için çalışır ve inşallah her birimiz, her birimiz insanımızın ve yurttaşımızın takdirini alan yöneticiler oluruz. Zaten insanı herhalde en fazla mutlu edecek şey e, hizmet ettiğiniz insanların yüzündeki tebessüm, mutluluk, huzur ve size sunduğu e, güzel cümlelerdir diye düşünüyorum. Bu manada Allah bizi milletimize mahcup etmesin, şehrimizin ve ilçelerimizin insanlarına, hemşehrilerimize mahcup etmesin diyerek parklarımız hayırlı olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.